Merhabalar, e, sizlere Meraklı Zihinler Okuma Yazma Seti'nin e, kısaca tanıtımını yapacağım. Setimiz şu kutuda gelmekte. İçindeki materyal ve kitapları şu anda gösteriyorum sizlere kısaca. E, öğrenci setimizin içindeki kitaplar Meraklının çizgi serüveni, Meraklının okuma yazma serüveni, ev ödevi serüveni, matematik serüveni, hece serüveni, restebelerle değerlendirme serüveni, otuz iki tane hızlı okuma kartı, yazı defteri, matematik defteri, yedi tane okuma serisi, okuma yazma sertifikası ve dikte tahtası şeklinde geliyor. Diğer malzemelerimiz öğretmen materyalleri kutunun içinde mevcut. Buradaki harf kartları, sayı kartları, bu da <clears throat> spiralli e, okuma yaptırabileceğimiz, sınıfa asa-, asabileceğimiz kelime ve metinlerin olduğu çalışmamız. E, Burada da sekiz tane afişimiz var. İşte Atatürk köşesi, mevsimler şeridi. E, piyasadan farklı olarak biraz e, zıt anlam, eş anlam e, tablosu gibi e, afişler de içine yerleştirdik. Kitap öğren-, özellikle öğrenci setinin içeriğine e, değinirsek, e, bu fasiküllerin olduğu kitabımız şu şekilde, içinde yirmi tane fasikül var ve her harf grubunun formatı farklı. E, tabii videoyu çok uzun tutmamak adına e, detaya inmeyeceğim. E, ama gerek görseller, kullanılan mizanpaj, kalit-, kaliteli bir mizanpaj ve görsel. Zaten incelerken de bunu fark edersiniz. Ev ödevi kitabımızın özelliği şu. <clears throat> Özellikle öğretmen arkadaşlarımız birinci sınıfta setlerle alakalı şöyle bir eleştiri yapıyor. Fotokopi çekmek zorunda kalıyoruz. Bu kitabımızın toplam sayfası yüz altmış. Ödev föyü toplam sayfa sayımız yüz altmış. Ve, e, öğretmenin sınıf içinde fotokopi ihtiyacı, e, hissetmeyeceği bir set. Fotokopi çekmek zorunda çok kalmayacak. Sonrasında matematik. Matematikle ilgili <clears throat> yüz yirmi sekiz sayfa yaptık. Genel itibariyle bu da ortalama yayınların tuttuğu sayfa sayısından fazla. Ve matematik kitabımız ikinci dönemi de kapsıyor. Yani öğretmen ilk dönem ve ikinci dönem, yani birinci sınıf sonuna kadar bu kitabı kullanabilir. Bu şekilde. Zaten okuma serilerimiz var. Okuma serilerimizin hepsi büyük boy bu arada. Şu şekilde göstereyim. Puntolar olabildiğince büyük yapmaya çalıştık. Bu şekilde.
Sonrasında hece kitabı var. Hece kitabı da e, yüz on iki sayfa. Bu da e, ortalamanın üstü bir sayfa sayısına e, sahip. Hece kitabının e, diğer e, yayın evlerinden farkı aslında biraz şu. E, şimdi biz heceleri üç heceli, dört heceli olarak yapıyoruz. Ve biz e, şu şekilde de göstereyim. Daha net olan yerler var çünkü. Şu şekilde göstereyim. Şimdi mesela üç dört heceli, bir de mesela üç kelimeli, dört kelimeli böyle e, şeyi de böldük. iki kelimeli, e, üç kelimeli, dört kelimeli, beş kelimeli cümleler şeklinde de ayırdık. Burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Bunu bu şekilde çok bölmüyorlar. Biz bu şekilde yapmayı e, şu gördüğünüz gibi mesela cümleleri e, üç kelimeli, dört kelimeli, beş kelimeli şeklinde ayırdık. altı kelimeli cümleler şeklinde ayırdık. Yani biraz da kolaydan zora doğru e, sıraladık ki çocukların e, ilk etapta sadece yazıdan ibaret olmasın. Çocuklar aşamalı şekilde kolaydan zora daha rahat öğrensinler diye. Ürünümüzün <laughs> bir başka kitabı olan Meraklının Resvelerle Değerlendirme Serüveni kitabı var. Bu ürünün de özelliği şu: her grupla alakalı, her harfle alakalı beş altı tane değerlendirme mevcut. Bu değerlendirmelerimiz genel itibariyle yüz puan üzerinden bir değerlendirme söz konusu. Zaten hemen sağ yanlarında etkinliğin e, kaç puandan ibaret olduğu yazıyor. E, ürünün adından da anlaşılacağı gibi resvelerle değerlendirme ama sadece resvelerle de değil. E, bir kısmı resveve. Mesela şu ilk etkinlikler resveve. Sonrasında işte eşleştirme, boşluk doldurma, e, dikte çalışmaları gibi şeyler mevcut özellikle. Şu şekilde gidiyor. Zaten dördüncü değerlendirme. Bu ilk grupla ilgili. Mesela bu O ve M sesiyle alakalı olanı. Sonra U ve T sesiyle alakalı olan değerlendirmemiz de bu şekilde. Bir de şöyle bir ürünümüz var. Onu da ben şöyle açayım. Bu ürünün özelliği de şu. E, bu sert e, e, bir kağıttan yaptık bunu. E, bunun özelliği de şu şekilde. E, her bir sayfada dört tane arkalı önlü hızlı okuma kartı var. Bu hızlı okuma kartının mesela şu ön tarafında işte e, hece ve e, kelimeler var.
Bunun hemen arkasında ise bu hece ve kelimelerle alakalı hızlı okuma metni var. Karesel metin dediğimiz. Yani e, öğretmen arkadaşlar şunu şuradan bir de şuradan böldüğü zaman dört parçaya bölünüyor ve bu şekilde ses, sesler ilerledikçe e, bunu kullanabilecek, işte K sesiyle, İ sesiyle, N sesiyle ilgili e, ilerledikçe kullanabilecekler. E, şöyle bir yazı defterimiz var. İçine verdiğimiz her öğrenciye. Matematik defterimiz var. Dikte ve